Evet, anlattığım gibi bugün doğru video ayarlarını nasıl yapacağımız ve nasıl doğru bir şekilde bu ayarları kullanacağımızı sizlere anlatacağım. Bir kere her şeyden önce bir videonun ayarını doğru yapamazsak o video bize keyif vermez ve dolayısıyla da o video izlenemez bir hale gelir. Dolayısıyla videolarımızın ayarlarını güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor ki izleyici sayımız artsın, izleyenler memnun kalsın. Bir kere öncelikle video ayarlarına geldiğimiz zaman burada teknik kavramlardan size bahsedeceğim. Bir de tabii ki de genel kavramlardan, yani çekim esnasındaki olaylardan size bahsedeceğim. Fakat ilk olarak burada teknik kavramlardan kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Peki nedir bu teknik kavramlar? Bir kere bu videoyu çeken aletler elektronik aletler. Yani anlayacağınız bir elektrik gücüyle çalışıyor. Dolayısıyla bu gücün de bir frekans değeri oluyor. Yani 50 Hz, 60 Hz gibi böyle farklı farklı frekans değerleri oluyor. Şimdi siz bu frekansı doğru ayarlayamazsanız videonuzda ya bozukluklar olur. Yani mesela elimi oynatırken bozukluklar yaşanır. Ya da tam tersi ışıklı bir ortama girdiğiniz zaman, mesela ampul ışığına girdiğiniz zaman ışıklarda titremeler yaşanır. Dolayısıyla da çektiğiniz video bozuk çıkar. Böyle bir problem yaşanır. Ondan kaynaklı hertz değerini doğru bir şekilde ayarlamamız gerekiyor ki bu problemlerimizi hiçbir zaman yaşamayalım. Bir kere burada birinci olarak tabii ki de şundan size bahsetmek istiyorum ki burada ilk yapmamız gereken değer formatımızı, yani kaydediş formatını değiştirmek. Bir kere Amerikalılar ntsc formatı kullanılır. ntsc format dediğimiz mevzuda Amerikalıların aslında kendi kullandığı elektrik hertzi, yani 60 Hz oluyor. Fakat bizde olay öyle değil. Türkiye genelinde pal formatı kullanılır. Bütün kanallar buna göre yayınlarını yaparlar. PAL'a göre yaparlar. Pal nedir? 50 Hz formatıdır. Yani her şey, bizim aldığımız bir tablet, televizyon, bilgisayar, telefon, her şey 50 Hz'de çalışır. Bu ampuller de dahil. Dolayısıyla 50 Hz'in katlarından gitmemiz gerekiyor. Peki nedir bu 50 Hz'in katları? 25, 50, 100. Bu katlardan ilerlememiz gerekiyor. FPS değeri olarak. Çünkü bu katlardan ilerlemezsek o zaman olumsuz titreşimler yaşanır ve dolayısıyla da çektiğimiz görüntüde istenmeyen bozukluklar meydana gelir. Bir kere bunun için Türkiye'de değerimizi PAL'a değiştiriyoruz. Yani kamera ayarları içerisinden çekim modumuzu ntsc yerine pal yapıyoruz ve genel çekim olarak da 25 FPS'yi kullanıyoruz.
Evet, şimdi geldik bir diğer önemli konuya. Peki bu ne? Hangi FPS değerini kullanmamız gerektiğiyle alakalı. Bir kere ben daha demin size neden bahsettim? Dedim ki Türkiye standartlarında 50 Hz kullanılıyor. Yani 50 Hz'in katlarından ilerlememiz gerekiyor. Dolayısıyla FPS olarak da, yani saniyede kare başına düşen fotoğraf kısmına geldiğimiz zaman da bu sayıda ilerlememiz gerekiyor. Yani kastettiğim mevzu, biz 50 Hz'de video çekiyoruz. PAL formatında çektiğimize göre FPS değerlerimiz de 50'nin katında olması gerekiyor. Yani 25, 50, 75, 100 bu katlarda olması gerekiyor. Eğer bu katlarda olmazsa ilk başta da Hertz kısmında da anlattığım gibi FPS'de de yine aynı titreşimleri yaşarız. Bunları yaşamamak için de PAL formatında doğru FPS'leri tercih etmemiz gerekiyor. Bir kere burada siz gidip sırf 50'nin katı diye 75 FPS video çekmeyi de tercih edebilirsiniz. Fakat gidip 75 FPS bir video çektiğiniz zaman o zaman şöyle bir problem yaşarsınız. Video normalinden çok daha fazla akıcı olur. Ve bu kadar akıcılıktan da kaynaklı videoyu izleyen kardeşimiz gözleri bozulur. Yani inanılmaz bir akıcılık olduğu için uyum sağlayamaz. O videoyu izleyemez. Doğal olarak da video normal bir görüntü tadını vermez. Daha elektronik bir görüntü tadını verir. Ondan da kaynaklı standartlaşmış olan bir değer kullanmamız gerekiyor. Peki nedir bu değer? 25 FPS. Yani ben şu anda elimi sallıyorum. Ve siz bunu bir saniyede 25 kere tekrarlanan fotoğraflar sonucunda görüyorsunuz. Dolayısıyla burada artık standartımız 25 FPS olması gerekiyor ki bu şekilde ne bir titreşim sorunu ne de başka bir problem yaşamayalım. Bu şekilde videolarımızı çekersek şu anda da gördüğünüz gibi normal bir akıcılıkta, yani çok kasan bir görüntü olmuyor. Hem de izlenim açısından insanların gözü yorulmamış oluyor. Şimdi geçelim bir diğer maddemize. Evet, şimdi geldik bir diğer konuya. Peki ya nedir bu konu? Hep yüksek FPS, yani hep yüksek kare hızlarında mı video çekimi yapmalıyız? Bir kere bu insanlar, yani çoğu insanda ben şunu görüyorum ki genel olarak bu çekimlerin nasıl yapılacağını bilmiyor ve dolayısıyla video çekerken hep 50, hep 60 FPS çekim yapıyor. Ve bunun da sonucunda videoda inanılmaz bir akıcılık oluyor. Dolayısıyla da izleyen arkadaşlar videoyu izlerken tamam, detayları çok daha iyi görüyor. Evet, her şeyi daha akıcı görüyor ama videoyu izledikten sonra gözlerini 15 dakika dinlendirmek zorunda kalıyorlar. Çünkü bir kere bir video çok akıcı olduğu zaman göz her bir kareyi yakalamak için çok inanılmaz emek harcıyor ve dolayısıyla da gözünüz normalinden çok daha fazla yoruluyor. Bundan da kaynaklı siz gidip bir 50-60 FPS görüntü devamlı izlerseniz ondan sonra gözlerinizden pek de hayır beklemeyin derim. Çünkü gözler o kadar yüksek kare hızından gidik oluyor. Artık kullanamıyorsunuz. Bozuluyor. Ondan kaynaklı ne yapmak gerekiyor? Her zaman düşük FPS çekmek gerekiyor. Tabii düşükten kastım 10 FPS falan değil. Standartta tutacağız. 25 FPS'de tutacağız. Fakat şöyle bir durumda söz konusu ki hiç mi yüksek FPS çekmeyeceğiz? Hiç mi ağır çekim yapmayacağız? İşte zaten Yüksek FPS çekmenin olayı daha demin söylediğim sözde ağır çekimde geçerli. Bir kere biz 50 FPS veya 60 FPS çektiğimiz görüntüyü 25'e düşürdüğümüz zaman 2-2,5 katlık bir slow motion yapmış oluyoruz. Yine 50'nin katından gidecek olsak ne dedik? 125 dedik değil mi? Biz bir videoyu 125 FPS veya 120 FPS çektiğimiz zaman o zaman da o videoya 4 katlık bir yavaşlık kazandırmış oluyoruz. Bu şekilde katlanarak artıyor. Kare hızları arttıkça görüntüyü yavaşlatma imkanımız da çoğalmış oluyor. Şimdi hemen sizlere örneklerini göstereyim. Evet, örneklerimizi de gördük. O zaman şimdi de bir diğer maddemize geçebiliriz. Peki ya nedir bu madde? Hangi kodeki kullanmamız gerekiyor? Yani videomuzun çıktısını MP4 mü kaydedeceğiz, MOV mu kaydedeceğiz? İşte bunun hakkında konuşacağız. Bir kere bu kısma da geldiğimiz zaman genelde insanların çoğu yani hiç umursamıyor bile, böyle video çekiyor. Nasıl bakmıyor hiç kodekini, nasıl kaydetmiş, nasıl kaydetmemiş. Direkt internete atıyor. Fakat burada şöyle bir durum var ki bu videoların kodekleri yani formatları değiştikçe videonuzun paylaşım süresi ve kalitesi de bundan çok etkileniyor. Şimdi burada farklı farklı türler var bu konuyla alakalı. Yani içerikler var. Görürsünüz kimisi MP4 çeker, kimisi MOV çeker. Şöyle bir durum söz konusu ki siz gidip bu formatı doğru ayarlayamazsanız o içeriği birilerine paylaşırken veya birilerine gösterirken çok zorlanırsınız. Peki ya bu neden olur? Şimdi bir kere burada ilk önce aslında MP4'ten bahsetmek istiyorum. Aslında MP4 dediğim olay benim de en çok kullandığım, şu anda da videoyu çektiğim format. Peki nedir bu MP4? MP4 videoyu en yüksek kalitede kaydedip en iyi sıkıştırma biçimini uygulayıp daha sonra bize uzun videoları düşük megabaytta veren bir format diyebiliriz. Bir kere ben şu anda görüntüyü MP4 çekiyorum ve MP4'ün aslında belirli kısıtlamaları oluyor. Mesela şu anda bu çektiğiniz görüntü, yani benim şu an çektiğim görüntü 50 megabit olarak kaydediliyor. Full HD 1080 piksel 50 megabit kaydediyorum.
Ve 50 megabit olduğu için birazcık şöyle detaylara yaklaştığınızda o bölgelerde hafif hafif böyle sıkıntılar göreceksiniz. Bunun da sebebi megabitin düşük olması. Tabii megabiti bir sonraki sefer anlatacağım. Fakat biz konumuza dönecek olursak, hangi formatı kullanacağımıza geri dönecek olursak, anlattığım gibi MP4 biraz daha düşük bir megabit, bitrate kullanıyor. Dolayısıyla da detaylara yaklaştığınızda biraz daha böyle bozulmaları rahat görebiliyorsunuz. Bundan da kaynaklı MP4 bize yer anlamında tasarruf sağlasa da, sıkıştırması güzel olsa da kalite anlamından bizi düşük tutuyor. Peki ya nedir bir diğer format? Bir diğer format da MOV formatı oluyor. MOV. MOV formatı da aslında burada daha çok böyle sıkıştırmayı biraz daha önemsemeyen, daha böyle şey yapan, nedir onun adı, detayları bize göstermeye çalışan bir format. Fakat bunun da sıkıntısı, siz bir videoyu hep böyle MOV, MOV, MOV olarak çekerseniz o zaman ne oluyor? Diskiniz çok çabuk doluyor. Peki ya bir diğer format ne? Yani zaten genel olarak artık şu anda kullanılan formatlar bunlar. MJPEG formatı. MJPEG dedikleri format aslında her video başına bir fotoğraf anlamına geliyor. Yani sizin çektiğiniz her videoyu bir fotoğraf alıyor ve bundan da kaynaklı siz bir video çekerken her videoyu fotoğraf aldığını düşünürsek bu sebepten ötürü dosyanın boyutu gerçekten inanılmaz derecede büyük oluyor. Bundan da kaynaklı siz gidip böyle bir video çektiğiniz zaman gerçekten diskiniz aşırı derecede hızlı doluyor. Tamam, gerçekten kaliteli ama o videoyu oynatmak için de güçlü bir bilgisayara sahip olmanız gerekiyor. Anlattığım gibi içerik bu şekildeydi. Şimdi de formatları anlattıktan sonra da son konu olarak artık hangi bitrate değerlerinde çekim yapmamız kısmına geçiş yapabiliriz. Evet, şimdi geldik işin son bölümüne. Peki ya nedir bu bölüm? Demin de söylediğim gibi çekimimizi gerçekleştirirken hangi megabit değerini kullanmamız gerekiyor? Yani hangi bitrate'te videoyu çekmemiz gerekiyor. Bir kere bu konu çok önemli bir konu. Çünkü videonuzun çözünürlüğü ne kadar kaliteye etki ediyorsa megabit değeri de çözünürlüğe o kadar etki eder. Çünkü çözünürlük genel olarak sizin videonuzun kapladığı alandır. Yani siz o videoyu ben bir fotoğraf aldığınız zaman, onu bastıracağınız zaman kapladığı alandır. Bitrate veya megabit dediğimiz olaysa yakınlaştığınız zaman gördüğünüz detayın ne kadar kaliteli olacağı anlamına gelir. Dolayısıyla bitrate'i yüksek bir video çektiğiniz zaman o videoya yakınlaştırma yaptığınızda veya genel olarak bir baktığınızda daha kaliteli görünecektir. Hem renk hem keskinlik açısından. Şimdi burada megabit olarak bir sürü değer var. 10 var, 20 var, 30 var, 50 var, 80 var, 100 var, 200 var, 500 var. Bir kere burada megabit değeri nasıl sizin çektiğiniz görüntü boyutu depolamaya etki ediyorsa megabit de aynı şekilde etki ediyor. Dolayısıyla da siz gidip yüksek megabitli, yani yüksek bitrate'li bir görüntü çektiğiniz zaman O video tamam daha güzel görünüyor ama depolama açısından problem yaşatıyor. Bu bir. İkinci olarak sosyal medya, YouTube, Instagram vesaire yerlere yükleyecekseniz yüklemesi normal videolara göre, cep telefonunda çektiğiniz videolara göre bitrate'i daha yüksek olduğu için çok uzun sürüyor. Yani gerçekten internetiniz ne kadar hızlı olursa olsun çok daha uzun sürüyor. Söylediğim gibi bitrate değerlerine geldiğimiz zaman yüksek bitrate seçersek gerçekten kalitesi yüksek olur, çözünürlüğü daha iyi görünür. Fakat depolamanızdan çabuk yer, internete yüklerken çok zorlanırsınız. Düşük bitrate yani düşük megabit çekerseniz de yani çok hızlı internete yüklersiniz, her şey çok daha güzel görünür. Fakat yakınlaştırdığınız zaman bozulmaları çok daha rahat okuyabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Anlattığım gibi içerik bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü konumuz bu güzel doğa içerisinde sizlere nasıl doğru video çekim ayarlarını kullanabileceğiniz oldu. Farklı içeriklerde hoşça kalın.